Gençler merhabalar. Şimdi sırada kayıp kök kavramı var. Onu bir inceleyerek sayfamızdan devam edelim. Aşağıdaki denklemleri inceleyip kayıp kök kavramını inceleyelim diye bir uyarıda bulunmuş bize. Şimdi denklemleri inceleyelim. Kayıp kök dediğimiz ifade ne demek? X kare eşittir iki x denkleminde bunun şimdi sağlayan x değerlerini bulacağız. Şöyle bir yanlış çözüm yapalım ilk başta. X kare eşittir iki x demek. Şuradan x kareyi x çarpı x olarak göreyim. Karşı tarafı da iki x gördüm. Çarpma işleminin her iki tarafından birer tane x sadeleştirebilirim. Buradan direktmen x eşittir ne geldi? iki olarak gelmiş oldu. X eşittir iki gerçekten de bu denklemi sağlıyor. İncelediğimiz zaman ikinin karesi eşittir iki çarpı iki. ikinin karesi dört. iki kere iki de dört. X eşittir iki denklemimizi sağlıyor. Peki biz burada birer tane sıfır sadeleştirdiğimiz zaman birer tane kök kaybetmiş olduk. Hangi kökü kaybettik? Sadeleştirdiğimiz ifadeyi sıfıra eşitlememiz lazım denklemlerde. Eşitliğin sol ve sağ tarafından sadeleştirdiklerimizi sıfıra eşitleyeceğiz. Bakın burada ben x'i sıfıra eşitlemiş, x'i sadeleştirmiştim. X'i sıfıra eşitlersem x eşittir sıfır da bu denklemin bir kökü. Ben her iki taraftan sadeleştirme yaptığım için bu kökü kaybetmiş oldum, yani yanlış çözümde. Gerçekten x eşittir sıfır buranın kökümü incelersek sıfırın karesi eşittir iki çarpı sıfıra eşit mi acaba? sıfırın karesi sıfır, iki kere sıfır sıfır. Gördüğünüz gibi sıfır da denklemin köküymüş. Eğer ben sadeleştirme yaparsam ve sadeleştirme yaptığım ifadeyi sıfıra eşitlemezsem yanlış bir çözüm yapmış olurum. Demek ki bu denklemin kökleri neymiş? Bir tanesi sıfır, bir tanesi ikiymiş. Şimdi şuraya gelelim. Şu örneğimize bakalım. X'in karesi eksi kırk dokuz eşittir x eksi yedi. Sol taraftaki ifadeyi iki kare farkından açarsam x eksi yedi çarpı x artı yedi eşittir x eksi yedi geldi. Bakın burada x eksi yedileri sadeleştirelim. Ama sadeleştirdiğim ifadeyi sıfıra eşitlemek zorundayım. Burayı sıfıra eşitlersem x eşittir yedi geldi. yedi bu denklemin bir köküymüş. Geriye ne kaldı elimizde? X artı yedi eşittir bir geldi. yediyi de bu tarafa attığım zaman x eşittir eksi altı geldi. X eşittir eksi altı da bu denklemin bir köküymüş. İki kökümü de bulmuş oldum. Bunu şu şekilde de yapabiliriz. Onu da şuraya sıkıştıralım hemen. X kare eksi kırk dokuzu açtığımı düşünelim. Gene iki kare farkından açıyorum. X eksi yedi çarpı x artı yedi eşittir x eksi yediye. Buradaki x eksi yediyi bu tarafa atıp eşitliği sıfıra eşitleyelim. Ee, bunu bu tarafa attığım zaman x eksi yedi çarpı x artı yedi eksi x eksi yedi eşittir sıfır. Şimdi bana verdiği şuradaki sarı ifadeyi Bir x eksi yedi parantezine alıyorum. Aldığım zaman x eksi yedi parantezine x artı yedi eksi bir kaldı. Eşittir sıfır. Tekrardan bu ifadeyi düzenlersem x eksi yedi çarpı x artı altı eşittir sıfır. İki tane sayının çarpımı sıfırsa bu sayıları ayrı ayrı sıfıra eşitleyip buradan denklemin kökünü bulabilirim. Zaten ilk ifadeyi sıfıra eşitlersem bu pembe olanı ne gelecek? X eşittir yedi. İkinci ifadeyi x artı altıyı sıfıra eşitlersem x eşittir eksi altı gelecek. Bu ifade denklemimin kökleri. Yukarıda yaptığım gibi bir çözüm de yapabiliriz. Bu şekilde bu tarafa atıp ortak parantezden de bir çözüme gidebiliriz. Şimdi şuna gelelim. Ne demiş? Burada bana bayağı bir büyük ifade vermiş. Denklemini sağlayan x değerleri çarpımı kaçtır? Şimdi gençler burada da gene şu şekilde yapalım. Ortak olanların hepsini üç x eksi dört. O zaman sağ taraftaki üç x eksi dördü de bu tarafa alıyorum. Yazayım denklemi en baştan. üç x eksi dört çarpı x artı iki artı üç x eksi dört çarpı x kare artı dört x artı beş. Sonra bunu da bu tarafa attığımız vakitte eksi üç x eksi dört eşittir sıfır olarak geldi. Şimdi bunları bir üç x eksi dört parantezine alalım. üç x eksi dörtler ortak. Birinciden ne geldi? X artı iki geldi. İkinciden ne geldi? X kare artı dört x artı beş geldi. Artı x kare artı dört x artı beş. Buradaki ifadeyi de üç x eksi dört parantezine alırsam eksi bir geldi. Eşittir sıfır dedik. Şimdi düzenliyorum hepsini. üç x eksi dört parantezinde şuradaki ifadeyi düzenlersem x kareden bir tane var, x kare. Sonra dört x, x daha beş x geldi. beş, iki daha yedi, yediden bir çıkarttım. Artı altı eşittir sıfır. Tekrardan ifademi düzenlemek istersem üç x eksi dört çarpı bunu da x'e x artı ikiye artı üç olarak ayırdım. X artı iki çarpı x artı üç eşittir sıfır. Buradaki köklerimi bulmak için çarpım durumunda olan ifadelerin hepsini sıfıra eşitliyorum. Oradan köklerimi buluyorum. Şimdi eşitleyelim. Sarı olanı sıfıra eşitlediğim zaman üç x eksi dört eşittir sıfır. üç x eşittir dört. X eşittir dört bölü üç geldi. Burayı sıfıra eşitlersem x artı iki eşittir sıfır. X eşittir eksi iki geldi. Aynı şekilde burayı sıfıra eşitlersem x artı üç eşittir sıfır. X eşittir eksi üç geldi. Bakın bu denklemimizin demek ki üç farklı kökü varmış. Bunların hepsini bulmuş olduk.
Bize neyi soruyor? Denklemi sağlayan x değerleri çarpımını. Hepsini de çarparsak ne gelecek? dört bölü üç çarpı eksi iki çarpı eksi üç. İki tane eksinin çarpımı artı oldu. Buradaki üç ile buradaki üç birbirini sadeleştirdi. dört kere ikiden x değerleri çarpımı kaça eşitmiş? sekize eşitmiş. Geçelim yan taraftaki sorumuza. Denklemini sağlayan x değerleri toplamı kaçtır? Şimdi biz kareköklü ifadelerde eğer derecemiz çift ise, derece dediğimiz yer neresi? Burada yazan sayı. Eğer hiçbir sayı yazmıyorsa iki olduğunu biliyoruz. Ee, kareköklü ifadelerde derece çiftse karekökün sonucu mecburen ya sıfıra eşit olmak zorunda ya da sıfırdan büyük olmak zorunda. Yani sarı ifadenin tamamı sıfırdan büyük eşit. Mutlak değerli ifadelerimizde gene mutlak değer uzaklık belirttiği için sıfırdan büyük eşit olmak zorunda. İki tane sayının çarpımı sıfıra eşitmiş. Demek ki sarı ifademizde sıfır yapmamız gerekiyor. Mavi ifadeyi de sıfır yapmamız gerekiyor. Hemen yapıp denklemi sağlayan değerlerimizi bulalım. X kare eksi dört x eşittir sıfırmış. Burada denklemde karekökün gitmesi için her iki tarafın karesini alalım. Bunun karesini alırsam karekökle kare birbirini götürdü. X kare eksi dört x sıfırın karesi zaten sıfır olarak geldi. Bu ifadeyi tekrardan çözmek için x parantezine alıyorum. X çarpı x eksi dört eşittir sıfır. Buradan denklemi sağlayan x değerleri bir sıfır geldi. X eksi dördü de sıfıra eşitlersem buradaki sıfır değerimiz de dört geldi. Sonra mavi olan ifadeyi sıfıra eşitleyelim. iki x eksi altı eşittir sıfır dedik. O zaman gençler içerideki ifadeyi sıfıra eşitlememiz yeterli. iki x eksi altı eşittir sıfır. iki x eşittir altı, x eşittir üç geldi. Gördüğümüz gibi bu denklemi sağlayan üç farklı x değeri varmış. Bunların toplamını soruyor bana. Bunların toplamı da dört artı üç artı sıfırdan yedi olarak gelmiş olacak. Gelelim sıradaki sorumuza. Burada dört x kare artı ax artı yirmi beş eşittir sıfır. Denkleminin kökleri çakışık ise a'nın pozitif değeri kaçtır? Şimdi denklemin kökleri çakışık diyerek bize ne bahsediyor? Bunu delta'da işlemiştik. Eğer denklemin kökleri çakışıksa delta'nın sıfır olduğunu anlamamız gerekiyordu. Delta dediğimiz ifade de b'nin karesi eksi dört a c'ye eşitti. Hemen düzenleyelim. B dediğimiz şey burada A R sayısına eşit. Çünkü neydi? B x'li terimin katsayısıydı. Alıyoruz. A'nın karesi eksi dört çarpı A dediğimiz ifadede burada x karenin sayısından dört. C dediğimiz ifadede ne geldi? yirmi beş eşittir sıfır. Düzenlersek burayı A'nın karesi eksi yirmi beş ile dört çarptım yüz, dört ile çarptık dört yüz eşittir sıfır. A kare eşittir dört yüz. Ee, şimdi her iki tarafın karekökünü alalım ya da şöyle düşünelim. Hangi sayının karesi dört yüz yapar? Bir yirminin karesi dört yüzdür. Bir de eksi yirminin karesi dört yüzdür. Ama bana A'nın pozitif değerini sorduğu için ben A'yı yirmi olarak alıyorum. Demek ki sorumuzun cevabı yirmi olarak gelmiş olacak.